Türkiye'nin ilk kripto para sepetleriyle tanışın. Kripto ile ilgilenen herkesin bir uzman gibi yatırım yapmasını sağlayacak çığır açan bir inovasyon. Uzmanlar tarafından seçilmiş Metaverse, N F T, DeFi ve oyun projelerine en iyi on ve yirmi beş token'a yatırım yapın. Seçiminizi yapın ve arkanıza yaslanın. Gerisini biz hallederiz. Kripto para sepetiniz düzenli olarak yeniden dengelensin ve piyasadaki değişikliklere uyum sağlasın. Kripto yatırımın tüm karmaşıklığı sona eriyor. Artık kripto dünyasına kolayca girebilir, riski dağıtabilir, paranızı enflasyona karşı koruyabilirsiniz. Token sepetleriyle yeni bir devir başlıyor. BİTLO.
Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Brad Sherman kısa bir süre önce Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'na S E C, Ripple ekosisteminin yerel altcoin projesi X R P'yi destekleyen kripto para borsalarının peşinden gitmeleri gerektiği tavsiyesinde bulundu. Ancak, Fox Business gazetecisinde Eleanor Terrett ile yakın zamanda gerçekleşen bir etkileşimde belirtilene göre Sherman, altcoin'e karşı başka bir iddiada bulundu. Temsilci, Ripple üzerinden S E C ile konuşmayı reddediyor. Fox Business'ın kıdemli muhabiri Charles Gasparino, Twitter adresinden paylaştığı bir tweette, Brad Sherman'ın regülatörün kayıt dışı X R P satış işlemlerinin yasal olması konusundaki Ripple davasını kazanacağına inandığını dile getirdi. Devam eden yasal süreci geniş çaplı hale getirmek adına S E C Başkanı Gary Gensler ile temas halinde olduklarını da sözlerine ekledi. Amerika Birleşik Devletleri temsilcisinin bu konuşmaya yanıt verdiği bildirildi ve Gensler ile ara sıra kripto para birimleri hakkında konuştuklarını söyledi. Ancak konu X R P'ye geldiğinde ise konuşmadıklarını belirtiyor. Sherman'ın, bugüne kadarki süreçte X R P token hakkında yaptığı tek konuşmamın direktör Gurbir Grewal'ın ifadesi sırasında olduğunu belirtti.
Evet dostlar, sizler de katıl butonundan en düşük seviyede üyelik alarak nice ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz.
Eleanor Terrett, kıdemli muhabirin kongre üyesi hakkındaki iddiasını açıklayarak, duruşmada kripto para borsaları ile ilgili bu ifadenin de yer aldığını belirtiyor. Röportaj sırasında Terrett, Sherman'a niçin Ripple ekosisteminin yerel altcoin'i X R P'nin bir menkul kıymet olduğu ile ilgili düşüncelere sahip olduğunu sordu. Sorusuna komisyonun pozisyonunda belirtilen sebepler neticesinde yanıtlar verdiği belirtiliyor.
O arada, X R P bulunduran cüzdan sahiplerinin ve yatırımcılarının altcoin'in fiyatını daha da yükseltmek adına çabalarına güvendiği konusunda açıklamalarda bulunduğu bildirildi. Kongre üyesi, haklı olduğu ile ilgili kanıtının, Ripple'ın tokenini listeleyen kripto para borsalarından kaynaklandığını da konuşmasına ekledi ve ona göre hepsinin de bir menkul kıymet olduğunu kümüle ettiler. Terrett, kripto para platformlarının komisyondan rehberlik eksikliğiyle karşı karşıya olduğu konusuna değiniyor ve şunları söylüyor. Herkes ince buz üzerinde olduklarını kabul ederek hareket ediyordu. Onlar para kazanmak adına bu tehlikelerle ilgilenmeye karar verdiler. Amerika Birleşik Devletleri temsilcisi Brad Sherman'ın X R P tokeninin Howey testi kapsamında bir menkul kıymet olduğu konusunda emin göründüğünü de sözlerine ekliyor. Bununla birlikte açılış konuşmasında gerçekleştirdiği aynı test hakkında ise nispeten eski olarak nitelendirmesinde bulunuyor.